Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Başlayalım. 83 karakterimiz var. Başlayalım. Abini sıkıştırdılar. Çıkayım da çıkmıyorum. Öldük. Neyse doğduk. Şuraya atayım. Oley. Bakın arkadaşlar. Şey yaptım. Görünmeyen sihiri. Öldürdüler beni. Biz kazanıyoruz. İkimiz de aynıyız. Çamalak. Burada saklanalım. Beni yine sıkıştırdılar. <laughs> Ama oradan nasıl çıktı? Şunları bir öldürelim. Oley, biz kazandık. Biz kazandık arkadaşlar. Şimdi başka bir şey oynayalım. Şöyle göstereyim. İki çift hesaplaşma. İki çift hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Bakın. Ben efsanevi karakteriyim. Kutuları kırıyoruz.
Max beni öldürdü. O Max değildi lan. Max miydi neydi? Neyse videomuzu devam edelim. Onları düşünmeyelim biz. Şurada var ama gözün içinde. Sen hallet. Allah. Arkadaşım öldü. Çimende saklanıyorum. Benim nerede olduğumu biliyorlar. Arkadaşım geldi. Şunu bir öldürelim de çok güçlü. <laughs> Ah, yok. İki tane var bundan. Benim yerimi biliyorlar. Üçüncü olduk. Bu kadar elmasımız var. Neyse ben de göremedim. Arkadaşlar yeni kostümler çıkmış. <laughs> Videomuz bu kadardı. Bay bay.